Gönülden dualar. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın sıkıntı ve tasaların bertaraf olması için okuduğu münacatı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbim, açık gizli bütün işleri gören ve bilen Yüce Allah'ım, işte bir kez daha huzurundayım ve senden dileniyorum. Allah'ım, sema senin kudretinle bina edilmiş, yerküre senin izzetinle yayılıp dürülmüştür. Şems-ü kamer de arz-ı semavatı aydınlattıkları ışıklarını senin nurundan almışlardır. Ey her zaman temiz ruhları lütuflarıyla sevindiren, hayatını takva yamaçlarında sürdüren, gönül erlerinin korkularını izale eden ve kullarının ihtiyaçlarını en münasip şekilde isaf buyuran Sultanlar Sultanı! Ey Yusuf Peygamberi kölelikten kurtaran ulular ulusu! Sen öyle yüce bir sultansın ki dergahında kapıcı bulunmaz. Zaten senin bir kapıcıya ihtiyacın da yoktur. Sen bir vezire, bir yardımcıya da asla muhtaç değilsin. Senden başka bir Rab olmadığını ve senin el açıp yalvarılacak yegane mabud olduğunu bütün kainat türlü türlü lisanlarla, türlü türlü farklı farklı dillerle fasılasız haykırıp durmaktadır. Ya Rab, hiç ayrılmadan senin dergahının önünde bekleyenler ve ısrarla el açıp yalvaranlar senden başka değil, sadece lütuf ve ihsan görürler. Allah'ım, senin gücün her şeye yeter. Ne olur Habibin Hazreti Muhammed hürmetine, Ehli Beyti ve ashabı hürmetine bizi de umduklarımıza nail eyle. Ya Rabbi, biz de Hazreti Ali Efendimizin münacatına amin diyoruz. Bizim de dualarımızı kabul eyle. Bizim de başımızdan belaları, musibetleri, sıkıntıları def-ü ref eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.